Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa beyin başlattık. Aracımız BMW E92 335 3000 motor benzinli bir araçtır. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısma içi delikli, dışı karbon, M yazılı, M karbon egzoz uçlarımız. Şöyle gösterelim. Komple 60'lık borularımız. Şöyle arka kısmının detayını gösterelim. Ambiyant sarmamızdaki sebep bu taraflarda herhangi bir sıkıntı, ısıdan kaynaklı sıkıntı çıkmaması için. Arka içi varex'imiz, ön markaları 8 milim krom flanşlı. 60'lık borularımız komple. Burada bir Y ayrıcımız, devam ediyoruz. Burada bir spor susturucumuz var sesi toplaması için. Devam ediyoruz. Çift taraflı şöyle krom borularımız. Şöyle bir geriden bir gösterelim. Arkaya çift varex'imiz, ortaya spor susturucumuz, komple 60'lık krom borularımız. Şöyle gösterelim çift taraflı ön kısma kadar. Burada direkt flanşlama işlemiyle istenildiği zaman sistem komple rahatlıkla sökülüp takılabilir. İndirelim aracı. Araç inerken aracımıza yapılan diğer işlemlerden bahsedelim. Jantları piyano black boyadık. Şöyle gösterelim, gayet güzel oldu. Kaliperlerimize dolgu ve kırmızı üzerine beyaz M yazımız. Siyah uyumu gayet güzel oldu. Şöyle gösterelim. 4 jant ve kaliper için bu uygulamayı yaptık. Şöyle gösterelim. Işık vurunca daha güzel duruyor. Kırmızı üzerine beyaz M yazısı gerçekten süper. Yapım devam eden burada bir Seat Leon'umuz var. İşlemlerine devam ediyoruz. Burada bir A4'ümüz var. Dışarıda bir 500 secimiz var. Buna da güzel bir video çekeceğiz. Egzoz kumandasını alalım.
Biri burada, diğeri nerede bilmiyorum.
Sıkıntı yok, bakarız. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Sesli modda dışarıdayız.
Dışarıdayız. Hazır. Yapıştır. Ses stok M3'ü arattırmayacak bir ses. Güzel bir proje oldu. Sahiplerine hayırlı olsun.